Seyit, bak bahar geldi. Tabiat renklendi. Kırmızısı, yeşili, sarı, moru, pembesi. Bu bahar bana ikinci baharımı getirecek Seyit.
Ha şöyle neşen daim olsun Halit. Adam sende. Aşk meşk fani. Sen keyfine bak.
Seyit, gül goncası olmadan bahar gelmiş neye yarar? O goncayı koklayacaksın ki baharın geldiğini anlayacaksın.
Goncaymış. Halit, bütün kasabaya rezil olduk. Herkesin diline düştük. Yani şimdi sen öz oğlunun koluna taktığı kadını çekip kendi koluna mı takacaksın?
Oo Selahattin gel gel. Gelin nerede?
Birkaç gün halasını ziyarete gitti baba, dönecek.
Bir haftada kaçırdın gelini ha.
E niye öyle apar topar gitti peki?
Bu kadar şaşırdığınıza göre nesil farkı herhalde. Özlemiş halasını, ziyaret edip geri dönecek. Bunda büyütecek ne var?
Nesil farkı Seyit. Otur. Şimdi Selahattin, benim öğlene kadar bazı işlerim var. Öğleden sonra gidelim şu Zümrüt Hanım'a. Bizim şu yağhaneyi satalım kurtulalım.
Zümrüt Hanım'a yağhaneyi mi satmak istiyorsun baba?
Yahu orası mezbelelik. Kadın ne yapsın orayı?
Sana ne Seyit? Mezbelelikmiş. Sana ne? Belki de kelepir kapatacak, biraz bakım yapıp satacak.
Daha almış değiliz zaten amca. Bakacağız değer mi, değmez mi, fiyatı uygun mu, değil mi?
Ah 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 ah. Değer mi değmez mi? Bakacağız, alır mıyız almaz mıyız? Sen Zümrüt Hanım'dan yana mısın, babandan yana mısın?
Baba, ben Zümrüt Hanım'ın vekiliyim. Yani onun parası benim param. Kadını şimdi yanlış yönlendirmek istemem.
Sahi ya. Neyin nesi, kim bu kadın?
Her kadın gibi keşfedilmeyi bekliyor Seyit.